Merhaba, bugün uzun yaşam ve beslenme hakkında konuşalım. Size önereceğim adımları uygulayarak sağlıklı ve iyi bir şekilde yaşam sürenizi arttırabilirsiniz. İlk önerim ve en önemlisi az yemek. %80 doyduğunuz an yemeği lütfen bırakın. Tıka basa doyana kadar yediğiniz zaman hem metabolizmanız yavaşlar, sindirim zorlaşır ve daha hızlı yaşlanırsınız. Bildiğiniz üzere fazla kilolar neredeyse tüm hastalıkların temelinde yatıyor. Dünyada en sık öldüren kalp damar hastalıklarının ana nedenlerinden birini oluşturuyor. İkinci önerim Akdeniz tipi beslenmeye önem gösterin. Akdeniz tipi beslenme nedir diye sorarsanız temel özelliği besin çeşitliliğine sahip olmasıdır. Sebze, meyve, ekmek, diğer tahıllar, kuru baklagiller ve yağlı tohumlar gibi bitkisel kaynaklı besinler sıklıkla Akdeniz diyetinde yer almaktadır. Ayrıca Akdeniz diyetinde temel yağ kaynağı olarak zeytinyağı tercih edilmektedir. Diğer bir özelliği ise balığın beslenmede önemli yer tutmasıdır. Bu özellikleriyle Akdeniz diyetinin sağlık üzerine koruyucu etkileri bulunmaktadır. Akdeniz diyetinin özellikle kalp damar hastalıkları, tip 2 diyabet, obezite ve kanser riskini azaltabileceği bildiriliyor. O nedenle danışanlarımın programını da Akdeniz diyetine göre uyarlamaya çalışıyorum. Üçüncü nokta yeterli su tüketimi. Kilonuzu 30 ile çarptığınızda minimum içmeniz gereken suyu bulmuş olursunuz. Unutmayın, su hayattır. Uzun yaşam için diğer bir önerim günlük minimum 5000 adım atmaya özen gösterin. Bu şekilde vücudunuzu desteklemiş olursunuz, kas kütlenizi korursunuz. Çünkü insan vücudu 70 yaşına gelene kadar %40 kas kaybeder. Siz de bunları koruyabilirsiniz, egzersiz yaparsanız. Aynı zamanda unutkanlık ve kanserin de önüne geçebilirsiniz. 5. Şeker ve unu azaltın. Çünkü şeker vücutta önemli olan bazı proteinler ile kompleks oluşturur. Örneğin bağ dokusunda bulunan kolajene bağlanarak elastisiyetini kaybetmesine sebep olabilir. 6. Stresten uzaklaşın. Stres vücudumuzu birçok yönden etkiler ve çok fazla günlük stres erken yaşlanma ve sağlık problemlerine yol açabilir. Son olarak yeterli uykunuzu da almaya özen gösterin. Videoyu bitirmeden bir de Okinawa'da yaşayan insanlar hakkında bahsetmek istiyorum. Burada yaşayan insanlar 120 yaşına kadar ulaşabiliyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Bunun temeli beslenme düzenlerinden kaynaklanıyor. Demin verdiğim önerilerin çoğunu onlar yaşam tarzı olarak hayatlarına geçirmiş durumda. Okinawa halkı sarı, turuncu, yeşil sebzeler ile besleniyor, et ve süt ürünlerini ise az miktarlarda tüketiyorlar. Temel olarak soya ve mercimek türlerini daha fazla tercih ediyorlar. Tüm beslenme düzenlerinde şeker ve tahıllar oldukça az oranlarda. Buradaki halk %80 doyduğunda yemeğe son veriyor, yemeği yavaş tüketmeye özen gösteriyor ve ne yediklerine önem veriyor.
Sizler de ne yediğinize ve ne kadar tükettiğinize önem gösterin. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.